Merhabalar. Ben Tufan Lale. on üç senedir Kemerli Metal ailesinde pres sorumlusu olarak görev yapmaktayım. Ee, şirketimizde seksenlik, doksan ikilik, yüzlük, koli kapama, keçe çivisinin tüm ebatlarını üretmekteyiz. Ee, döşemeci arkadaşlara şimdi kısaca bir e, tabanca nasıl kullanılır onu anlatacağım. Çivimizin kenar kısmında, uç kısımlarında hiçbir tutkal kalıntısı yoktur. Daha sonra çivinin kalitesini anlamak için kızakta rahat kayması lazım. Dış kızakta rahat kayması lazım. Şimdi tabancanın çakılmasını kısaca göstereceğim. Döşemeci arkadaşların en çok yaptığı hatalardan biri şu dil kısmını karşıya dayamıyorlar. Şu şekil veya bu şekil olduğu zaman tabanca çakma yapmaz. Tabancayla işimiz bittikten sonra havamızı çıkarıp güvenlik açısından bir de tabancamızın içini kontrol etmemiz lazım. Tüm döşemeci arkadaşlara, döşemeci ustalara işlerinde kolaylıklar diliyorum. Hoşça kalın.